Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı baklava gibi çıtır çıtır, içi de su böreği tadında harika bir el açması börek tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Böreğin hamuru için bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağı, iki yemek kaşığı elma sirkesi, bir adet büyük boy yumurta. Eğer büyük boy yumurtanız yoksa iki adet küçük boy yumurta kullanabilirsiniz. Bir fiske tuz ve bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine beş su bardağı unu yavaş yavaş ilave ediyorum ve bu esnada bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. Unu her zaman olduğu gibi yavaş yavaş ilave ediyorum. Çünkü unun çeşidine, markasına ve kalitesine göre alacağı un miktarı değişecektir. Ben beş su bardağı kullandım. Sizin un cinsiniz belki farklılık gösterebilir. dört buçuk su bardağı olabilir ya da beş su bardağından fazla olabilir. O yüzden yavaş yavaş ilave edelim. Bakın böyle tok, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Sert olmamalı kesinlikle. Şimdi hamuru beş dakikada tezgah üzerinde yoğurduktan sonra bezeleri ayırmaya başlıyorum. Hamuru öncelikle silindir haline getiriyorum ve ikiye bölerek on eşit parçaya ayırıyorum. on parçaya ayırmış olduğum hamurdan on iki adet beze çıkarttım. Ben on iki katlı bir börek yapmak istiyorum. Hepsini aynı orantıda yuvarladıktan sonra nişastaya bulayıp bir gece buzdolabında beklettim. Bu börek bayram sabahları için de çok ideal. Geceden her şeyi hazırlayıp gündüz pişirerek daha çıtır bir börek elde edebilirsiniz. Nişasta olarak buğday nişastası kullandım. Dilerseniz mısır nişastası kullanabilirsiniz ama gerçekten lezzet olarak buğday nişastası en iyi performansı sağlıyor. İmkanınız varsa buğday nişastası kullanın. Bezeleri nişastayla tamamen kapladıktan sonra her birini bir çay tabağı büyüklüğüne gelecek şekilde oklava yardımıyla açıyorum. Bezelerin tamamını aynı boyutta açtıktan sonra bir tepsiye poşet seriyorum ve aralarına yine poşet sererek bir gece buzdolabında bekletmeye alıyorum. Dilerseniz birkaç saat beklettikten sonra hemen böreğinizi açıp fırına verebilirsiniz.
Hamurlarınızı dinlendirirken mutlaka her yerinin iyice örtüldüğünden, havayla temasının kesildiğinden emin olun ve sonrasında mutfak sıcak değilse mutfakta birkaç saat dinlendirin. Eğer mutfağınız sıcak bir mutfak ise mutlaka buzdolabına kaldırın. Bir gece sonunda artık hamurları buzdolabından çıkartıyorum. Çıkarttıktan on beş dakika sonra masaya gördüğünüz gibi bir miktar nişasta alıyorum ve altı bezeyi birden üst üste diziyorum. Her bezenin arasına bir yemek kaşığı olacak şekilde nişasta ekmeği ihmal etmeyelim. Hepsini birden bu şekilde açmaya başlıyorum. Bezelerin üzerine merdane yardımıyla baskı yapmaya başlıyorum. Bakın videoda da gördüğünüz gibi belli aralıklarla üzerine bastırıyorum ve hamurun esnemesini sağlıyorum. Bu şekilde yana doğru hamuru büyütmeye başlıyorum. Ortasından kesinlikle açmıyoruz. Bu şekilde biraz esnettikten sonra yanlarına baskı uygulayarak açmaya başlıyoruz. Eğer yanlarından değil ortasından başlarsanız kenarlar çok kalın olur ve şekil bozuklukları oluşur. Yufkalarınızı esnetirken ara ara benim gibi böyle ters düz edin ki iki tarafta aynı eşit orantıda açılsın. Alttakiler çok ufak kalmasınlar. Şimdi merdaneye baskı yapmadan normal açar gibi ortadan da baskı yapmaya başladım. Baskıyı çok fazla vermeyelim. Merdaneyi kendi haline bırakalım ki rahatlıkla hamurlar aynı orantıda açılsınlar. Evet, yufkalar istediğim büyüklüğe geldi. Şimdi oklavayla tek tek sararak açmaya başlıyorum. Öncelikle tek tek bütün yufkaları üst üste sarıyorum ve böyle elimle sağa sola esneterek yufkaların büyümesini sağlıyorum. Bu şekilde yufkalar kendi kendilerine açacaklar ve çok hızlı bir şekilde toplu halde açtığımız için zaman kaybetmeden böreğimizi yapmış olacağız. Yufkalarınızı açarken lütfen çok fazla baskı yapmayın. Benim gibi böyle videoda gördüğünüz gibi hafif hafif hareketlerle sağa sola esnemesini sağlayın. Şimdi bütün yufkaları tekrar açıp üst üste seriyorum ve hepsini birlikte oklavaya sararak tekrar aynı işlemlerden geçiriyorum. Ara ara her birini tek tek sararak, ara ara hepsini birlikte oklavaya sararak hafif hafif esneterek yufkaları büyüttüm. Gördüğünüz gibi epey büyüdüler ve tamamen incecik açılana kadar bu işlemi devam ettireceğim. Ve ilk eklediğim nişasta haricinde nişasta kullanmayacağım. Videonun ilerleyen safhalarında da zaten göreceksiniz. Ve gerçekten yapışıp yırtılmayan çok kıvamlı, çok güzel bir hamur olduğunu da benimle birlikte test edeceksiniz.
Yufkalar büyüdükçe büyüdü. Ben daha çok büyüteceğim ve esneteceğim. Hiç yırtılma olmadı gördüğünüz gibi. Ve ilave un ya da nişasta dökmedim aralarına. Olan nişasta da zaten birazdan tamamen kaybolup gidecek. Bu şekilde açabildiğiniz kadar büyük yufkalarınızı açabilirsiniz. Tamamen size kalmış ya da bu kadar büyüttüğünüzde bir hazır yufka boyutuna getirdiğinizde de yeterli olacaktır börek tarifi için. Açmış olduğum yufkaları üst üste diziyorum ve kullanacağım tepsiyi üzerine yerleştirdikten sonra kenarda kalan fazlalık bölümleri rulet yardımıyla kesip artık yufkaları tepsiye yerleştiriyorum. Yufkaları kestikten sonra kullanacağım tepsinin tabanını tereyağı ile yağlıyorum. Böylelikle hem zemini çok güzel pişmiş oluyor, kızarıyor ve çıtır çıtır oluyor. Mutlaka sizlere de zemini tereyağı ile yağlamanızı tavsiye ederim. Tepsinin zeminine üç adet yufka yerleştiriyorum. Altısını birden yerleştirmeyeceğim. Üçer kat arayla yerleştireceğim yufkaları ve aralarına üzeri için eritmiş olduğum tereyağından biraz damlatıp ince bir zemin halinde süreceğim. Çok fazla sürmenize gerek yok. Dilerseniz sürmeyebilirsiniz. İç harcı olarak biraz maydanoz, biraz kaşar peyniri ve biraz beyaz peynirden böyle bir iç harcı hazırladım. Sizler dilediğiniz gibi böreğinizi lezzetlendirebilirsiniz. Diğer üç yufkayı da tepsiye serdikten sonra yine biraz tereyağı damlatıp ince bir tabaka halinde sürdükten sonra kenardan kesilmiş olan fazlalıkları da içerisine düzgün bir şekilde diziyorum. Gelişigüzel dizmeyeceğim ki ara katlarını bozmasın. Her üç katta bir peynir yerleştireceğim ve biraz tereyağı süreceğim. Az önce de bahsettiğim gibi. Şimdi ilk altı katı hazırladım. Geri kalan altı yufkayı da üçerli gruplar halinde açarak böreği tamamlıyorum. Yufkaları dilediğiniz gibi benim gibi böyle altışarlı, beşerli, üçerli, ikişerli açabilirsiniz. Bu şekilde açarsanız işiniz oldukça hızlı, pratik ve kolay olacak ve oldukça da ince yufkalar elde edeceksiniz. Ben şimdi hızlıca bütün yufkaların açılımını tamamlıyorum ve kesim aşamasına geçiyorum. Evet, diğer yufkaları da hızlıca açtım. Yine tepsiye yufkaları yerleştirerek aynı aşamaları tekrar ediyorum. üç katlı bir peynir, tereyağı ilavesi yapıp yufkaları üst üste sererek böreğin yapım aşamasını tamamlıyorum.
Böreği bir hamur kartıyla dilimlemeye başlıyorum. Dilerseniz bıçakla da dilimleyebilirsiniz. İstediğiniz büyüklükte dilimledikten sonra tamamen kesildiğinden emin olmak için bir bıçak yardımıyla tekrar üzerinden geçmenizi tavsiye ederim. Şimdi yüz elli derecede fırını önceden ısıtıyorum ve böreğin sosunu hazırlıyorum. Böreğin sosunu bir sürahi içerisinde hazırlıyorum. Hem karıştırması kolay oluyor hem de böreğin üzerine sosu eşit orantıda dökebiliyorum. Gördüğünüz üzere sürahinin içerisine bir şişe maden suyu ilave ediyorum. Yarısı tereyağı, yarısı da ayçiçek yağı olmak üzere bir çay bardağı yağ ilavesi yapıyorum. Ve bir bardak da süt ilave ediyorum. Eğer benim gibi kullandığınız peynir tuzlu ise burada tuz ilavesi yapmayalım. Eğer tuzsuz peynir kullanmışsanız istediğiniz kadar tuz ilavesi yapabilirsiniz. Kesinlikle peynirinizin tuzlu olup olmadığına dikkat edin. Tuzsuz börek olmaması adına bu esnada içerisine tuz ilavesi yapabilirsiniz. Tüm sıvı malzemeleri iyice karışana kadar bu şekilde çırpıyorum ve hazırlamış olduğum sosu böreğin her yerine gelecek şekilde üzerine döküyorum. Böreğin tamamen kesilmesi sosun her yerine iyice işlemesi için çok önemli. Şimdi sos her yere güzelce işledi. Önceden ısıtmış olduğum fırına böreği yolluyorum ve ağır ateşte yavaş yavaş pişiriyorum. Lütfen harlı bir fırında, sıcak bir fırında pişirmeyin. yüz elli dereceye geçmesin. Ağır ağır pişsin ki içi hamur kalmasın. Bakın şimdiden kabarmaya başladı bile börek. Gerçekten sonuç mükemmel olacak. Sizlerle birlikte sonunda zaten beraber gözlemleyeceğiz. Evet, bir saat on dakikanın sonunda börek yeteri miktarda pişti. Altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Hatta peynirler bile kızarmıştı gördüğünüz gibi. Şimdi ilk sıcağı çıktıktan sonra sizlerle birlikte içinin katlarını ve dışının çıtırlığını test ediyoruz. Dışı baklava gibi çıtır çıtır, içi su böreği lezzetinde ve kat kat. Umarım börek tarifimi dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.